Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Suriye keşmekeşine dair bugün yine önemli gelişmeler var. Ürdün'ün ev sahipliğinde ABD, Ürdün ve Suriye arasında üçlü toplantı yapıldı. Özellikle Dürzi milis güçlerinin kontrol ettiği Süveyde'ye dair Şam merkezli çözüm vurgusu burada öne çıktı. Öte yandan HTŞ ile SDG arasındaki entegrasyon süreciyle ilgili de yeni bir temas gerçekleşti. Özerk yönetimin müzakere heyeti dün Şam'a gitti. Buna paralel olarak Halep'te SDG ile HTŞ güçleri arasında gerilim tırmanıyor ve bazı Arap aşiretleri SDG'ye karşı seferberlik ilan ediyor. Bir de İsrail'in işgal ve saldırılarına karşı Şam'ın umudunu Ruslara bağladığını gösteren bazı emareler geliyor. Bugünkü konularımız bunlar. Sırasıyla ele almaya çalışacağım. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack, HTŞ'nin Dışişleri Bakanı Şeybani ve Ürdün Dışişleri Bakanı Safadi bugün Amman'da bir araya geldi. Suriye krizi farklı dosyalarla ele alındı burada. Süveyde'de Dürzilerin durumu öncelikli gündem maddesi olmasına rağmen Dürzi ruhani liderlerinden katılım sağlanamadı. Bu yönde aslında çabalar vardı. Anladığım kadarıyla bir taraftan Ürdün, diğer taraftan Amerikalılar özellikle Şeyh Hikmet el-Hicri'yi bu toplantıya katılması için ikna etmeye çalıştı. Ama hazırlıklar demek ki kafi gelmedi. Toplantıdan ne çıktı derseniz, ABD, Suriye ve Ürdün arasında ortak bir çalışma grubu kurulması kararlaştırıldı. Bu bağlamda biraz yani bir süre öncesinde biz ABD, Fransa ve Suriye üçlüsünü konuşuyorduk. Paris'teki toplantılar bir şekilde HTŞ'nin çekilmesi, Türkiye'nin de telkinleriyle ertelendi, iptal edildi ve şimdi ibre Amman'a kaymış oldu. HTŞ yönetimi bu Amman toplantısında bazı taahhütlerde bulundu. Tabii bu üçlü açıklama olarak karşımıza geliyor ama sonuç itibariyle Şam'da HTŞ yönetiminin taahhütleri olarak bunları ele almak gerekiyor. Nedir bunlar? Süveyde'de işlenen suçlarla ilgili kapsamlı soruşturma yürütülmesi, suçluların bulunması, adalete teslim edilmesi ve bu konuda yürütülecek çalışmalarla ilgili olarak Birleşmiş Milletler kurumlarıyla işbirliği yapılması. Yani Süveyde'de biliyorsunuz işte Dürzi liderler hep birlikte uluslararası soruşturma çağrısı yapmıştı. Ne için? 13 ila 19 Temmuz tarihleri arasındaki işlenen suçlar için. Devam edelim. HTŞ'nin verdiği sözlerle ilgili Süveyde'ye insani yardımların artırılması. Bu yardımlar kısıtlı ve gönderilen yardımların son günlerde çalındığına, gasp edildiğine dair haberler de geliyor. Fırınlarda un sıkıntısı, maya sıkıntısı, yakıt sıkıntısı baş gösterdi. Hastaneler sos veriyor vesaire. Yine bu yardımlarla ilgili olarak iş HTŞ'nin insafına bırakılmaması için, işin bırakılmaması için de BM ajanslarıyla işbirliği yapılması şartı devreye giriyor. Süveyde'de kesintiye uğrayan kamu hizmetlerinin tekrar devreye sokulması ve çatışmalarda zarar gören yerlerin yeniden imar edilmesi, imarının başlatılması daha doğrusu, yerinden olan insanların evlerine dönüşlerinin sağlanması ve de toplumsal uzlaşı sürecinin başlatılması. Ürdün ve ABD, Suriye hükümetinin, HTŞ yönetiminin bu konularda yürüteceği çalışmalara tam destek vereceği not edildi. El Madun gazetesi toplantının sonuçlarına dair şu vurguyu yapıyor. Süveyde'de ateşkesi güçlendirme çabalarına destek olmak ve krize Şam merkezli bir çözüm bulmak için üçlü çalışma grubu oluşturuluyor. Şam merkezli çözüm burada kilit bir ifade. Herhangi bir şekilde özerklik ya da ademi merkeziyetçi bir yaklaşımı garanti etmiyor. Şam merkezli deyince burada top HTŞ'nin oyun planına dönüyor. Fakat Amman'da BM Güvenlik Konseyi'nin 2254 sayılı kararı temelinde siyasi sürece destek verileceği de belirtiliyor. Şimdi tabii bu HTŞ'nin çok işine gelen bir şey değil, karar değil. Gönüllü olduğu bir süreç de değil. Burada 18 ayda siyasi geçiş öngörülmüştü. Tabii Esad döneminde bu öngörülmüştü. Esad gitti, bunlar geldi. Colani yönetimi ise 5 yıllık bir geçiş süreci öngörüyor. Fakat evdeki hesap çarşıya uymayınca, tepkiler artınca, krizler büyüyünce, uluslararası işte çağrılar da artınca seçimlerin Eylül ayında yapılması yönünde bir sürpriz karar alındı. Tabii burada demokratik bir geçişten söz edilemez. HTŞ'nin kendi uslubuyla, kendi yöntemiyle yapmaya çalıştığı bir şey. Zaten vekillerin üçte birini Colani kendisi belirleyecek. HTŞ'nin kontrolünü tahkim edecek ya da garantiye alacak bir meclis aritmetiği ortaya çıkacak. O yüzden buna demokratik geçiş demek mümkün değil.
Süveyde'de ise Şeyh Hikmet el-Hicri'nin desteklediği Dürzi milis güçleri biraz ademi merkeziyetçi bir çözüm arıyor. Geçen hafta kendi idarelerini kurma yolunda bir adım atmışlardı. Komite oluşturdular. Yargıçlardan ve avukatlardan oluşan. Onlar da hem sivil idare hem de askeri güvenlik idaresi anlamında yeni yapılanmada bir takım atamalar gerçekleştirmişti. Bir tarafta HTŞ ile SDG arasında ipler gerilmişken özerk yönetim temsilcileri 10 Mart anlaşmasını hayata geçirmeye dönük müzakereler çerçevesinde dün akşam Şam'a gitti. Tabii ne olduğuna dair bugün çok fazla bir bilgi gelmedi. Belki gelir. Ben yayını yaparken henüz bir şeye denk gelmemiştim. Özerk yönetimin Haseke'de farklı etnik ve dini grupları bir araya getiren konferansına tepki olarak HTŞ Paris'te planlanan görüşmeden çekilmişti. İpler gerilmişti. Her şey bir resleşme havasında giderken Özerklik heyetinin Şam'a gitmesi tabii Barrack'ın SDG'ye söylediği Şam'dan başka yol yok sözünü de hatırlatıyor. Yani Paris yerine Şam'ın müzakerelerin adresi olarak öne çıktığına dair bir işaret bu. SDG'yi tek Suriye, tek hükümet, tek ordu çizgisine zorlamak için saha baskısı da devreye sokulmuş durumda. Yani sadece siyasi restleşmeler değil, sahada da çok yönlü baskı stratejileri çalışıyor. Halep'in doğusunda Deir Hafır'da SDG mevzilerine yönelik saldırılardan sonra yine Halep ve civarında gerilimler patlak verdi birkaç gündür. HTŞ'ye bağlı güçler Halep merkezindeki Kürt mahalleleri Şeyh Maksut ve Eşrefiye üzerinde İHA uçurmaya başladı. Ayrıca bölgeye askeri yığınak ya da askeri sevkiyat yapıldığına dair haberler de geliyor. Bunlar tabii tedirginlik yarattı, gerilimi tırmandırdı. SDG Kürt mahalleleri üzerinde baskı artıran hareketlilik nedeniyle HTŞ yönetimini uyardı. 1 Nisan mutabakatının ihlal edildiğini belirtip geçiş hükümetini saldırgan grupları kontrol etmeye çağırdı. Bu geçiş hükümeti SDG'nin kendi ifadesinde geçen bir, kendi açıklamasında geçen bir ifade. Bu ihlallerin devam etmesi halinde SDG'nin de meşru savunma hakkını kullanacağı belirtildi açıklamada. SDG ile HTŞ bu iki mahallede yerel yönetim ve güvenliğin birleştirilmesi yönünde bir mutabakat sağlamıştı. 1 Nisan'da imzalanmıştı bu mutabakat. Aslında 10 Mart Entegrasyon Anlaşması'nı pratiğe aktarma yönünde atılmış bir adımdı bu.
Dün gece bu sefer Halep'in doğusundaki Tel Maaz bölgesinde bir çatışma yaşandı. SDG ile HTŞ'ye bağlı güçler arasında ve bir HTŞ tarafından bir asker öldü. Sana haber ajansına göre çatışma SDG'ye bağlı güçlerin sızma girişimi nedeniyle yaşandı. HTŞ'nin Savunma Bakanlığı da SDG'yi imzalanan anlaşmalara uymamak, Halep ve doğusunda sızma, top atışları ve provokatif hamleler yapmakla suçladı ve bunun ciddi sonuçları olacağı konusunda da uyarıyı ekledi. Yani bu konuda her iki taraf birbirini suçluyor, onu belirtmek lazım. Bundan daha önemli bir gelişme daha var. O da aşiret cephesinde yaşanıyor. SDG ve Özerk Yönetim 8 Ağustos'ta Haseke'de Arap, Kürt, Türkmen, Süryani, Ermeni ve Çerkesleri bir araya getiren Ortak Tutum Konferansı ile ademi merkeziyetçi çözüm talebini güçlendirmeye çalışmıştı. HTŞ kaynakları bunu Sünni çoğunluğa karşı azınlık cephesi kurma girişimi olarak lanse ediyor. Ve SDG'nin farklı etnik ve dini gruplarla özerklik talebini büyütme çabasını şimdi boğmaya dönük karşı bir hamle geliştiriliyor. Farklı Arap aşiretleri adına yapılan açıklamalar var. SDG'ye karşı seferberlik ilan ediyor bu aşiretler. El Mayadin'in geçtiği bilgilere göre bu Şaban kabilesinden Nasır aşiretinin şeyhlerinden Şeyh Ferac El-Hamud Es-Selame'nin yaptığı bir çağrı üzerine ardı ardına açıklamalar geldi. Şeyh Ferac ağır ifadeler kullandı. SDG'yi Kandil'in hırsızları ve onlara katılan yerli hainler diye tanımladı ve savaş çağrısı yaptı. Bu çağrıya katılan Şabaniye aşiretinin temsilcisi Süleyman el-Maşi de düşman olarak nitelediği SDG'ye genel ve daimi bir seferberlik ilan etti. Böyle bir kartopu etkisi yapmış gibi ve başkaları da geldi. Bu Cabir aşireti mesela vatan, toprak, adalet ve özgürlük adına bu seferberliğe katıldığını duyurdu. Yine Barış Pınarı Harekatı bölgesinde Bu Şaban, Bu Zahir, Velde, Huyuvat, Afidile, Ümeyrat ve Cebabat aşiretlerinin mensupları genel seferberlikte yer alacaklarını açıkladılar. Beni Asid el-Haşimiye aşiretinin liderleri ya da ileri gelenleri de Şam'dan yana olduklarını, ülkenin doğusu ve güneyinde ayrılıkçılara ve hain ajanlara karşı duracaklarını açıkladılar. Yani hem Fırat'ın doğusunu hem de Süveyde'yi hedef alan açıklamalar bunlar. Benzer bir çağrı Menbiç'te Beni Said el-Zübeydiye kabilesinden geldi. SDG'yi bölücü olmakla suçladı.
Yani geçmişte de Türkiye'de üstlenmiş pek çok aşiret temsilcileri Urfa'da vesaire bir araya gelip benzer ifadelerle SDG'yi suçlayan açıklamalar yapıyordu. Şimdi bunların Suriye sahnesinde tekrarlandığını, farklı aşiretlerle birlikte bunların Şam'dan yana, öncesinde Şam'a karşıydılar, Şam'dan yana SDG'ye karşı bir tutum belirlediklerini ve aslında bir tepkiyi organize ettiklerini söyleyebiliriz. Amman'daki toplantı hem Fırat'ın doğusu hem de Süveyde üzerindeki gerilimler üzerine geldi. Yani bunları birbirini etkileme çabası olarak da görmek lazım aslında. Her iki bölgede de ademi merkeziyetçi bir çözümün reddi halinde aslında çatışmaların kaçınılmaz olduğu da görülüyor. Yani bir taraftan bu saha baskısı dediğimiz şey sonuç itibariyle ucunda çatışma olan bir yol, seçenek. Barrack'ın federalizm Suriye'ye uymaz ifadeleriyle ortaya koyduğu yol haritası da aslında Süveyde'deki çatışmalardan sonra biraz tıkanmıştı. O yüzden Amerikan tarafının 19 Temmuz'da Amman'da, yine 24-25 Temmuz'da Paris'teki toplantılarda olduğu gibi bugün Amman'daki tekrar yapılan bu toplantıda daha esnek bir yaklaşım içinde olması bekleniyordu. Yani en azından SDG tarafında böyle bir beklenti vardı. Fakat Şam-Ankara hattında özerkliğin reddi konusunda bir söz birliği olduğu için Amerikan tutumunun nedenli SDG ve Dürziler lehinde olacağını kestirmekte giderek zorlaşıyor. Şimdilik Şam merkezli çözüm bir parola gibi öne çıkıyor. Bu da aslında HTŞ'nin epeyce Amerikan tarafından kayrıldığına işaret eder bu durum. Bir tarafta HTŞ yönetimi Suriye'nin bütün askeri altyapısını yok eden ve işgali genişleten İsrail'e karşı da çare arıyor. Aslında Süveyde'deki durumu Şam'ın istediği şekilde halledememelerinde tabii ki İsrail'in devrede olması birinci dereceden etkiliydi. İsrail için pek çok jest yapıldı ama kâr etmedi. Filistinlilerin kovulması, Hizbullah'ın ikmal hatlarının kesilmesi, İran'a kapıların kapatılması, yine Bakü'de İsraillerle doğrudan görüşmeler, verilen güvenlik ve barış taahhütleri, Abraham anlaşmalarına işte katılım konusunda yeşil ışık yakılması vesaire, bütün bunlar İsrail'in saldırganlığını durdurmaya yetmedi. HTŞ yönetimini temin eden, meşrulaştıran, desteğini açıklayan Amerikan tarafı da İsrail'i durdurmuyor. Bu konuda hiçbir taahhütte de bulunmuyor.
Evet, yani yer yer Barrack da İsrail'in saldırılarının Amerika'nın Suriye'deki planlarını etkilediğini, olumsuz yönde etkilediğini söylemiş, yakınmıştı. Fakat bir tarafta ne Lübnan'da ne de Suriye'de İsrail'i durdurma yönünde herhangi bir Amerikan taahhüdünün ya da baskısının olmayacağını söyleyen de yine Barrack'ın kendisiydi. Şimdi mesela BM Güvenlik Konseyi'nde de bakıyoruz İsrail'e kalkan olan Suriye bağlamında, yani Filistin meselesinde demiyoruz. Yine Amerikalılar 10 Ağustos'ta oturum vardı BM Güvenlik Konseyi'nde. Suriye'deki şiddetten dolayı HTŞ'nin kulağı çekildi ve Esad dönemindeyken işte 18 ayda demokratik geçiş öngören 2254 sayılı karara destek yinelendi. Bu Amman'da da tekrarlanan bir şey ayrıca. Fakat BM Güvenlik Konseyi'ndeki tartışma sırasında İsrail'in Suriye'deki işgal ve saldırılarını kınayan herhangi bir ifadeye yer verilmedi. Başkanlık bildirisi bu olmaksızın çıktı. Çünkü Amerika bütün girişimlere engel oldu veto kartıyla. ABD Şam'a her türlü saldırganlığını görmezden gelerek İsrail'le iyi geçinilmesini tavsiye ediyor. Suriye'nin Şam'a verdiği destek de İsrail'i sınırlandırmıyor. Pardon, Türkiye'nin, affedersiniz, Türkiye'nin Şam'a verdiği destek. Peki bu durumda geriye ne kaldı ya da ne kalıyor? Rusya. Nereden çıktı diyeceksiniz. Çünkü işte Hmeymim ve Tartus üslerinden nasıl göndeririz diye düşündükleri bir Rusya'dan söz ediyoruz. 1950'lerden beri Suriye'nin müttefiki olan Rusya, Esad döneminde de işte Şam'ın imdadına koşmuştu. Şimdi durum biraz değişiyor tabii ki. Kommersant gazetesi kışkırtıcı bir başlık attı. Dedi ki Suriye Rus ordusunu özlüyor. Nereden çıktı diyeceksiniz. Tabii altına da şöyle bir spot düşüyor. Şam ülkenin güney bölgelerini Rusya'nın kontrolüne geri vermeye hazır. Bunun nedeni İsrail. Gazeteye göre HTŞ yönetimi 8 Aralık 2024'ten önce olduğu gibi Rus askeri polis güçlerinin Suriye'nin güneyinde devriye gezmesini istiyor. Yönetim Rus misyonu sayesinde Suriye'nin güneyinde işte operasyonlarını sürdüren İsrail'in askeri faaliyetlerinin sınırlandırılabileceğini düşünüyor. Ruslar gelirse İsrail burada daha fazla operasyon yürütmez diye bir beklenti var. Bu konunun Dışişleri Bakanı, HTŞ'nin Dışişleri Bakanı Şeybani'nin 1 Ağustos'taki Moskova ziyaretinde gündeme geldiği de aktarılıyor. Arap kaynaklara göre Rusya tabii ki buna karşılık, bu talebe karşılık taleplerde bulundu. Hmeymim ve Tartus üsleriyle ilgili anlaşmaların, önceden yapılmış anlaşmaların yeni dönemde de teyit edilmesi, hukuken geçerli sayılması, Rusya ile birlikte çalışmış olan Eski dönemin subaylarının orduya geri dönmesi, Rusya bunlarla yakın mesai içerisinde. Bunların hepsi zaten Rusya eğitimli, Rusya'da eğitim görmüş. Pek çoğu da Rusça biliyor. Süveyde ve sahil bölgelerinde de güvenlik yapılanmasında yereldeki insanlara görev verilmesi bir diğer talep. Rusya'ya olan borçların yapılandırılması da isteniyor tabii. Tabii yani bunlar dediğim gibi Rusların talepleri ama bunlar resmen teyit edilmiş şeyler değil. Sadece Arap basınına yansıyan bazı bilgiler. Şeybani'nin ziyaretinden sonra Rusların Kamışlı çevresinde devriye gezmesi dikkat çekti. Devriye turları malum 2019'da Barış Pınarı Harekatı'nın ardından sağlanan mutabakat çerçevesinde Türkiye ile birlikte yapılıyordu. Yani Türk ordusu ve Rus ordusu birlikte tur atıyorlardı. Eşşarkul Avsat'a göre iki helikopterin eşlik ettiği askeri konvoy Kamışlı'nın doğusunda tur attı. El Arabi El Cedid'e göre Rus Hava Kuvvetleri işte Kamışlı'daki askeri havaalanını işletmeye devam ediyor. Arap kaynaklara göre Rusya Kamışlı Havaalanı'ndaki askeri varlığını son günlerde artırıyor. Himeymim'den Kamışlı'ya günlük olarak askeri kargo uçakları ilave teçhizat taşıyor. Kamışlı'da şu anda 3 helikopter, radar sistemleri ve 200 kadar Rus askeri personelin olduğu da aktarılıyor. İsrail ile Rusya arasında bir mutabakat vardı. Yani o mutabakat yanılmıyorsam 2016-2017'de sağlanmıştı. Ona göre işte İran bağlantılı milislerin Golan tepelerinden uzak tutulması konusunda Rusya bir taahhütte bulunmuş ve gözlem noktaları kurmuştu. Rejimin devrilmesinden sonra İsrail Golan'daki işgali genişletirken Rus askerleri de bölgeden çekilmişti. Bu kontrol noktaları bırakılmıştı. Rus askeri varlığı İsrail için İran'ın dengelenmesi açısından da aslında bir güvenceydi. Hatta Reuters 1 Mart'ta bir haber geçmişti. O habere göre İsrail, Esad yönetiminin düşüşünün ardından Lazkiye ve Tartus'taki Rus askeri üslerinin kalmasını istedi. Kimden istedi? Amerika'dan istedi. Çünkü Amerikan Kongresi'nde de üslerin kapatılması gerektiği ve yaptırımlar kaldırılacaksa bunun koşul olarak Şam'a öne sürülmesi vesaire isteniyordu. Demek ki İsrailler devreye girdiler. Rusların varlığını özellikle Türklerin üstlenme ihtimaline karşılık tercih nedeni olarak ortaya koyuyorlar. Yani Türkler yerine Ruslar olsun diyor İsrail tarafı.
Türkiye'nin de çok enteresan bir şekilde aslında tercihi Ruslardan yana dönüyor. Çünkü Şeybani'nin Moskova'ya gitmesini ayarlayan ya da teşvik eden de Türkiye'ydi. Rusya'nın dönüşünü merkezi idarenin kurulması, ABD, Fransa, İsrail himayesinde özerk yapının kurulmasının önlenmesi ve İsrail'in sınırlandırılması açısından Türkiye'nin de bir tercihi olarak önümüze çıkıyor Ruslarla. Bu anlamda Türkiye ve Rusya Suriye'de yeniden ortak olmanın da yollarını arıyor. Bir taraftan da tabii ki Barrack son derece Türkiye ile etkileşimi yüksek bir isim. Erdoğan ve Trump arasındaki uyuma binaen Suriye'de de aslında işbirliği yapıyorlar. Fakat sorun SDG'nin durumu ve de İsrail'in Güney Suriye'de tampon bölge kurması konusunda ayrışıyor. Tarafların tutumları ayrışıyor. O yüzden Türkiye Ruslar sahada olursa belki İsrail'i dengeler, Şam'ın elini güçlendirir diye düşünüyor olabilir. Ben de öyle düşündüklerini zannediyorum. Bunlar son derece çetrefilli konular. Her gün yeni girdilerle değişkenlik arz edebiliyor. Biz de kendimizi güncelleyerek aktarmaya çalışıyoruz. Bugünlük bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.